Merhaba Sen İşini Bilirsin'in değerli izleyicileri, Balıkesir'den seslenmeye devam ediyoruz sizlere. Durkun Ticaret'e konuk olduk. Yanımızda Sena Hanım var. E, Durkun Ticaret'le alakalı birçok şey konuşacağız ama öncelikle gelin Sena Hanım'ı tanıyalım. Merhaba Sena Hanım.
Merhabalar.
Programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizleri tanıyabilir miyiz?
Ben Sena Durkun. Burada doğdum, burada büyüdüm. Şu an öğrenciyim. Bir beş altı aydır babama yardım ediyorum. Eğitimler uzaktan olduğu için. Aynı zamanda abime. Bu kuru yemişçiyi yeni açtık. Bu daha yılbaşından, yani beş altı aylık bir kuru yemişçi. Bu Kadıköy bölgesinin ilk kuru yemişçisi.
Durkun Ticaret olarak aslında bir tek kuru yemiş değil, e, tüp alanında da hizmet vermektesiniz. Bununla alakalı da biraz konuşabilir miyiz Sena Hanım?
Evet. Ee, dediğim gibi yirmi iki yıllık bu esnafız, bu bölgeye hizmet vermekteyiz. Aynı zamanda Edremit'te tüp servisimiz bulunuyor. Aynı zamanda Sultan Su'nun Körfez distribütörüyüz. Yani Ayvalık'tan Küçükkuyu'ya kadar su ana bayisiyiz. Ee, bayilerimiz bulunuyor Akçay'da. Edremit'e buradan kendimiz hizmet veriyoruz. Akçay'a buradan kendimiz hizmet veriyoruz. Altınoluk'un kendi özel bayisi var. Böyle.
Yani birçok alana hizmet veriyoruz.
Aynen öyle.
E, ürün yelpazemizden de biraz bahsedebilir miyiz?
Tabii e, kuru yemişin dışında e, Durkun Ticaret olarak, yani tüp e, firması olaraktan e, aynı zamanda soba aksesuarları, boru çeşitleri, kova çeşitleri bulunmakta. E, onun dışında yaz sezonu başladığında semaveri, mangalı, hani dediğim aksesuar ağırlıklı, tüpün, suyun dışında aksesuar ağırlıklı çalışıyoruz, soba. Hep böyle yani.
Peki kuru yemiş alanında e, hangi kuru yemişlerimiz vardır? Nasıl bir hizmet veriyoruz müşterilerimize?
Evet.
Bunlardan da bahsetmiş olalım.
Tamam. Ee, öncelikle burası dediğim gibi beş ay önce açtık. Ee, şu an bu çerez çeşitlerinden otuz üç tane çerez. Aynı zamanda şekerleme, e, hazır çekilmiş kahvelerimiz bulunuyor. Lokum çeşitlerimiz var. Yeni girdik ama her dala böyle seçenek getirmeye çalışıyoruz. Çünkü Kadıköy'ün çok eksiği olan bir hizmet. Onun dışında doğal bal olsun. Hani hep böyle doğal tarzda. Kuru yemişlerimizi özellikle seçiyoruz. İzmir Gıda'dan alıyoruz. Hani toplumumuza hizmet verebilmek için. E, güvenilir, kaliteli bir alışverişin, bir firmadan alışveriş yapmak isterlerse bize ulaşabilirler. Güler yüzlü aynı zamanda ve hızlı diyelim. Çünkü insanların en çok şikayet ettikleri şeylerden birisi de hız. Hızlı bir alışveriş için bize ulaşabilirler.
Değerli bilgileriniz için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Ee, bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Seyirde kalın, hoşça kalın.